Benden başka demirci kalmadı. Bir tek demirci benim. yüz elli senelikti bu örs. Dedemden babama kaldı, babamdan bana kaldı. Bu örsün değeri çok büyük. Ben öldükten sonra da çocuklar bunu hurdacıya verirler artık. E, kapı tarihi eser kapı. O Meryem Ana'nın resmi var onda. Ee, yüz elli senelikte aşağı yukarı. Şuraya bak ya. Şu kilidi yapacak adam yok ya. Bu kilit niye bozulmuyor? Bu gavurların yaptığı Ermeni yapısı bu. Çok şahanedir bu geçme. Şöyle. Bunda o zaman kaynak maynak yok. Ee, bu iki kapı yüz elli kilo, bir kapı yüz elli kilo gelir herhalde. Ee, çok şahane bir kapı. Bunu benden isteyen çok kişiler istediler. Vermedim. Ha böyle duruyor işte. Ben öldüm mü artık hurdacıya verirler. O geldiler papazları kilisede, buradaki kilisenin papazı nereden öğrendiyse geldi. Ee, onların resimler çekildi burada. Şu Meryem Ana'nın resimlerini çektiler. Bu kapıyı bana bize verir misiniz dediler. Kilisenin kapısına koyalım. Dedim, kilisenin kapısına koyacağına burada dursun. Para teklif ettiler ama parayla ben onu vermem. Çünkü aynısı yok. Ee, bunu yapan adamların alayı ölmüş. Ee, yani değerli bir kapı. Nasıl yapmış bunu? Nasıl etmiş bunu? Adam bunu e, bir senede kasnağını yapamaz. Çünkü hep perçinli, geçmeli. Şurayı görüyor musun? Bak, burası yarık, buraya yarık, bu bütün. Bak bak, dikkat et. Şu bütün. Bunu yarmış adam, gavur böyle geçirmiş bunu. Çok şahane bir kapı. Ölünce gelecekler, vere, kiloyla hurdacıya verecekler. Hurdacı değerini bilirse, şurada makarizma var. Çok şahane bir kapı yani. Artık e, ben öldükten sonra ne yaparsa yaparlar. E, bunu şurasını adamlar kesmişler zamanında. Yani büyük camiye e, denizin vurduğu zaman. Altın zannetmişler. Parlaktı burası. Bunu kesip almışlar o zaman. Bu bana dededen yadigar. Dededen babaya kaldı. Babadan da bana kaldı. Ee, hatıra olarak saklıyorum. Bunu öndeki demirleri aldırıp çok insanlar geldi. Çok milletvekilleri geldi. Bunu resim çekildiler falan.
Çok güzel bir şey yani, onun zevkine böyle baktıkça şey, şey yapıyorum, tadına doyuyorum. Şuna bak. Şuraya bak ya. Bunu nasıl yaptın, nasıl ettin? Kaynak yok, bir şey yok. Ee, öldü. Yani ben bıraktıktan sonra, ben öldükten sonra daha yapacak adam yok. Şimdi adamın bir kazması var. O kazmayı getirecek, ağzını yületecek. Yületecek adam yok. Ne yapacak? Atacak onu, yenisini alacak. Yani e, tamir işi benden başka yok. Yani Samsun'da yok. Köylerde vardır. Ee, ama Samsun'da yok. Bir tek ben kaldım. Al yavrum, tamam. Şimdi bir tane bundan alacağız.
Bir tane bundan, bir tane bundan, bir daha var.
Büyüğü de var istersen. Büyüğü de var.
Ha buraya bak.
Kapında altın Aynıdır abi yani gözüne tam sadece boyut değişik. Yani onun eti kalındır.
Evet, eninden
Heh, evet, bu da mangal taşlarının şeyine göre, etine göre.
He.
yirmi beş liraya da var.
Yani birazcık iyi olacak, öyle kötü bir şey. Şimdi bunun rengi böyle ya. Bu şey değil, değil mi?